Merhabalar, bendeniz Avukat Muhammed YILMAZ. Bizlere çokça sorulan uyuşturucu madde imal ve ticareti suçlarına değinmeye çalışacağız bugün. Olabilecek en kısa ve öz şekilde izah etmeye çalışacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin çünkü hayati bilgiler paylaşacağız. Bu konuyu daha iyi anlayabilmemiz için öncelikle uyuşturucu madde ticareti suçuyla uyuşturucu madde kullanma suçu arasındaki temel farka değinmekte yarar var. Suçun uyuşturucu madde ticareti mi yoksa uyuşturucu kullanma suçu mu olduğunun tespiti için bazı kriterlere bakmamız gerekmektedir. Öncelikle ilk ayrım yakalanan uyuşturucu maddesinin miktarıdır. Şüphelinin veya sanığın kişisel kullanım miktarını aşacak miktarda uyuşturucu madde bulundurması, uyuşturucu maddesinin kullanmak amacıyla değil de ticaretini yapmak amacıyla bulundurduğunu gösterebilecektir. Adli Tıp Kurumu'na göre ortalama olarak bir kişi bir seferde 1 ila 1,5 gram uyuşturucu madde kullanabilmektedir ve günde 3 kez esrar kullanılabilmektedir Adli Tıp Kurumu'na göre. Yani madde miktarının tespiti bu söylediğim kritere göre yapılacaktır. İkinci ayrımsa şüphelinin uyuşturucu maddesini bulundurduğu yere ilişkindir. Eğer ki uyuşturucu madde kolaylıkla erişilebilecek bir yerde değil de depo gibi bir yerde tutuluyorsa bu durumda şüphelinin uyuşturucu ticareti yaptığı değerlendirilebilecektir. Ya da örneğin kişi evinde çekmecesinde bir yerde kullanım sınırında bir uyuşturucu madde bulunduruyorsa kullanmak amacıyla bulundurduğu kabul edilebilecektir. Üçüncü ayrımsa uyuşturucu maddesinin ne şekilde ele geçirildiğidir. Örneğin hazır paketlenmiş bir halde mi, olay yerinde hassas terazi bulunuyor mu veya ambalaj ve paketlemede kullanılan araç gereçler var mı? Bunların tespitine göre de uyuşturucu madde ticareti ve kullanma suçu ayrı ayrı değerlendirilecektir. Dördüncü ve son ayrım ise şüphelide ele geçirilen uyuşturucu maddelerinin şüphelinin satmak gibi bir iradesinin olup olmadığının araştırılmasıdır. Yine bu hususta kamera kaydı olabilir, tanık olabilir veya hakkında verilmiş başkaca bir ifade olabilir. Bu gibi durumlar varsa yine ilk etapta şüphelinin uyuşturucu ticareti yaptığı değerlendirilecektir. Evet, uyuşturucu madde ticareti ve kullanma suçu arasındaki farklılıkları anladığımıza göre gelelim bu suçların işlenmesi durumunda alınabilecek cezalara. Öncelikle uyuşturucu madde kullanma suçunun cezasına değineceğiz. Türk Ceza Kanunu madde 191'de uyuşturucu madde kullanma suçu düzenlenmiştir. Buna göre kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın alan, kabul eden veya bulunduran ya da uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanan kişi 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacaktır. Bu suçun okul, yurt, hastane ve bunun gibi yerlerin sınırlarına 200 metreden az bir mesafede işlenmesi durumunda verilecek ceza yarı oranında artırılacaktır. Dikkat!
Eğer bu suçu ilk kez işlediyseniz kamu davası açılmadan bu suçun ertelenmesi mümkün olabilecektir. Tekrar ediyorum. Eğer bu suçu ilk kez işlediyseniz dava açılmadan bu suçun ertelenmesi mümkün olabilecektir. Bu nedenle böyle bir suçlamayla karşılaşırsanız muhakkak ve muhakkak uyuşturucu suçlarını iyi bilen bir avukattan yardım almanızda fayda var. Şimdi gelelim uyuşturucu madde imal ve ticareti suçuna. Uyuşturucu maddesini imal etmek ile uyuşturucu maddesinin ticaretini yapmak farklı şeylerdir. Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesinin 1. fıkrasında uyuşturucu madde imal suçu düzenlenmiştir. Buna göre uyuşturucu veya uyarıcı maddeleri ruhsatsız veya ruhsata aykırı olarak imal, ithal veya ihraç eden kişi 20 yıldan 30 yıla kadar hapis ve 2000 günden 20.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılacaktır. İmal suçunu anladığımıza göre şimdi gelelim uyuşturucu madde ticareti suçuna. Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesinin 3. fıkrasında uyuşturucu madde ticareti suçu düzenlenmiştir. Buna göre uyuşturucu veya uyarıcı maddeleri ruhsatsız veya ruhsata aykırı olarak ülke içinde satan, satışa arz eden, başkalarına veren, sevk eden, nakleden, depolayan, satın alan, kabul eden ve bulunduran kişi 10 yıldan az olmamak üzere hapis ve 1000 günden 20.000 güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılacaktır. Ancak uyuşturucu veya uyarıcı madde verilen veya satılan kişinin çocuk olması durumunda verilecek ceza 15 yıldan az olamaz. Yine eğer ki uyuşturucu ticareti suçu okul, yurt, hastane ve bunun gibi yerlerin sınırlarına 200 metreden az bir mesafede işlenmesi durumunda veya uyuşturucu maddenin niteliğinin eroin, kokain, morfin, sentetik kannabinoid ve türevleri veya bazmorfin olması durumlarında verilecek ceza yarı oranında artırılacaktır. Uyuşturucu madde kullanma ile imal ve ticareti suçlarını kısaca sizlere izah etmeye çalıştık. Şu ana kadar saydığımız suçlar açısından en önemli ve en kritik nokta ele geçirilen uyuşturucu maddelerin ele geçirilirken polislerin yapmış olduğu usulü işlemlerdir. Eğer ki operasyonu gerçekleştiren polisler 5271 sayılı yasada belirtilen usullere aykırı bir şekilde operasyon düzenlemiş ve söz konusu uyuşturucu maddeleri bu şekilde ele geçirmişse hiçbir şekilde fail cezalandırılamaz. Yine usulü eksikliklerin tespiti için 5271 sayılı CMK'yı çok iyi bilen bir avukattan yardım almanızda fayda var. Aksi takdirde beraat edebileceğiniz bir yerde çok yüksek cezalara maruz kalabilirsiniz. Son olarak etkin pişmanlık hükümlerine de kısaca değinmek istiyoruz. Türk Ceza Kanunu'nun 192. maddesinde uyuşturucu suçlarında etkin pişmanlık düzenlenmiştir.
Uyuşturucu madde suçlarına iştirak etmiş olan kişi resmi makamlar tarafından haber alınmadan önce, yani bu suçu işlediği anlaşılmadan önce kendi isteğiyle diğer suç ortaklarını uyuşturucu maddelerin nerede saklandığını, bu maddeyi kimden, nerede ve ne zaman temin ettiğini merciine haber vermesi halinde bu kişi hakkında cezaya hükmolunmayabilecektir. Eğer ki bu suçlar haber alındıktan sonra gönüllü olarak suçun meydana çıkmasına ve fail veya diğer suç ortaklarının yakalanmasına hizmet ve yardım eden kişi hakkında verilecek ceza yardımın niteliğine göre 1/4'ten yarısına kadar indirilebilecektir. Evet kıymetli dostlar, bizlere çokça sormuş olduğunuz uyuşturucu madde imal ve ticareti suçu ile kullanma suçunu olabilecek en kısa ve öz haliyle anlatmaya çalıştık. Daha fazla bu tarz bilgilendirici video için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.